Plastik poşetlerin bu büyülü kullanımlarını keşfetmem 300 yılımı aldı. Sonuncusu en faydalısı. 1'in, plastik poşeti bu şekilde paketlemek büyük bir delik bırakır. Sadece kolayca dökülmekle kalmaz, aynı zamanda kokuların karışmasına da izin verir. Önce bu taraftan bağlayın, sonra etrafına sarın ve tekrar bağlayın. Bu şekilde sıkıca kapatılacak ve sızdırmayacaktır. 2. Bir poşeti bu şekilde tutmak genellikle bacaklarınıza çarpar. Bir poşeti taşımak için iki parmağınızı kullanın. Diğer bir poşeti bu şekilde iki parmağınızla taşıyın. Bu şekilde poşetler artık bacaklarınıza çarpmaz. 3 3. Bir poşetin alt kısmına bir yarık açın ve bir askıya geçirin. Yeni yıkanmış ayakkabıları çabuk kurutur. 4. Soya sütünü paketlerken ilk bardağı normal şekilde yerleştirin, sonra torbayı 8 şeklinde bükün. İkinci bardağı yerleştirin, bu şekilde dökülmeyecektir. 5. Plastik torbayı şeritler halinde katlayın. Ucunu 90 derecelik bir açıyla katlayın ve rulo haline getirin. Birbiri ardına rulo yapın. Rulo yaptıktan sonra boş bir şişeye koyun. Kullanmak için bir tanesini çıkarın. Çok kullanışlı. Altın. Plastik torbalardaki sıkı düğümleri çözmek zordur. Sadece iki ucunu tutun. Sonra bükmeye, bükmeye, bükmeye devam edin. Sonra hafifçe itin. Kolayca açılacaktır. 7. Bir plastik torbanın her iki ucunu kesin. Kestikten sonra her iki ucu açık bir tüp haline gelir. Bir gider borusunun üzerine geçirin ve bir fermuar bağıyla sabitleyin. Gidere yerleştirin, sonra üst kısmını aşağıya yerleştirin. Tekrar bir fermuar bağıyla sabitleyin ve tamamdır. Günlük yaşam tüyoları için beni takip edin.